Dominik'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu ve kazanan All Star takımı oldu. Gönüllüler takımının bir serisi vardı dokunulmazlıklarda. Bugün o seri bozulmuş oldu. Yani kısaca tabii konuşmak istiyorum. Melih, bana kısaca bir değerlendirme yapabilir misin? Takım aslında bugün geriye düşse de kazanma alışkanlığından dolayı bence oyun içinde skor anlamında çok iyi bir reaksiyon verdi. Ama e, zannedersem senin de hoşnut olmadığın bazı durumlar var.
Benim bugün de bir savunduğum nokta vardı. sekize daha çok yaklaşıyor olsaydık oyunu biz alabilirdik diyorum. Bununla alakalı adada da zaten bir söyleşi yaptım. Ee, genel düşüncem o. Takım içerisinde de yavaş yavaş böyle bir kendi fikirlerinde olan bölümler, kişilerin ayrışmaya başladığının düşüncesindeyim.
Kimler mesela?
İsim vermeyeyim, biraz erken olur.
Peki, ben Yusuf'a sorayım o zaman.
Ödül oyununda çatladık. Küçük bir çatlak. Orayı yama yaptık. Birinciyi kazandık, ikinciyi kaybettik. Kaybettikten sonra o çatlak biraz daha büyüdü. Tabii herkes şimdi dilediği gibi konuşabiliyor. Ben de diyorum ki performans olarak e, gerçekten kendinizi e, iyi hissettiğinizde çıkıp ben bugün seçmek istiyorum işte ya da seçilmek istiyorum gibi e, seçenekler sunduğumuzu düşünüyorum ben takım olarak hepimiz birbirimize. Ve bunu yüz yüze konuştuk adada. E, bana söz geldiği için söylüyorum. Melih Bey bugün kendisi e, Merve'nin konusunun üste, üzerine e, Merve bu serzenişte bulunmuştu. Yani ben seçmek istiyorum. Yani seçilmek istemiyorum. Bana bu hakkı tanıyın. Tanınmasını istiyorum. İyi olacağım tarzında yorumlar yaptı. Biz de destekleyici konuştuk. Üzerine Melih Bey de ben de aynı şekilde ilk seçmelerde seçmek istiyorum dedi. Buraya kadar okeyiz. Bizde seçme hakkı olduğunda biz garanti sayıya gidiyoruz. Karşı taraftan seçme hakkı olduğunda onlar zaten ya Kaan'ı ya Melih Bey'i seçiyor. Şimdi seçme hakkı bizde olduğunda biz garanti sayıya gittiğimizde dört dokunulmazlık kazandık. Bizim stratejimiz tuttu.
Bugün kaybetmemizin sebebi çok nettir. Üç tane garanti dediğimiz sayıyı alamadık kadınlarımızda. Skor ortada. Artı şöyle bir parantez açacağım. Melih Bey'e de sordum. Dedim ki Melih Bey, sen bunu bize söyledin de bench'te. Ya arkadaşlar ben çıkmak istiyorum, ben seçmek istiyorum dedin de biz mi, bizler mi, o gruplar dediği bizler mi engel olduk veya dur mu dedik, sen seçemez misin dedik. Bunu sormak isterim. Dediğim gibi keşke bize söylese, seçme hakkını Batuhan her zaman sorar. Ben her zaman sorarım ki bugün ben dışarıdaydım. Yanlış anlaşılmasın, üç oyunu da alırdım ben bugün. Böyle de iddialıyım. Ama ben dışarıda kaldım. Şimdi ben Volkan abiye mi sitem edeyim ya da başkasına mı sitem edeyim? Takım içerisinde e, karşı tarafın çık, e, çıkan oyuncularına göre bir strateji belirliyoruz. Bu tuttuğu zaman kazanıyoruz. Çok güzel. Kaybediyoruz. Ben çıksaydım alsaydım. Bu işler öyle olmuyor. Çok kısa söyleyeceğim. Madem öyle best of'a da çıksın o zaman. Ben çıkmıyorum bugün. Yarınki oyunda çıkmayacağım. Mesela şöyle bir şık tanıyalım ona. Madem ki kendisi ilk oyunları tırnak içinde söylüyor. İlk oyunlarla olay olmuyor. Devam ediyor. Asıl sekizden sonrası kıymetli. Bugün de gördük. Az daha kazanıyorduk. Demek ki kıymetliymiş. Bizim orada ona ihtiyacımız var. Lütfen.
Melih.
İlk bölümdeki sayılardan bahsettim ben. Ondan sonra genel bir böyle bir akış vardı. Şimdi konu benim üzerime yıkılır bir pozisyon oldu. Evet, bir kas e, çekmesi var. Dolayısıyla Adem Kılıççı gibi bir şampiyonun on on beş saniye arkasından gelip bir iki kuka bırakıyorsam dedim ki orta segment bir yarışmacıdan rakibim olsun, ben de sayıyı garanti getireyim. Her seferinde Yusuf'un konuyu işte ikinci bölüme, işte gelsin öbür bölüme de çıksına bağlamasını da anlamış değilim. Zaten bu kas böyle olmasaydı biz birkaç gündür Batuhan'a da söylüyorum, yakında tartışıyor olacağız. Ben çıkacağım, sen çıkacaksın diye. Yani o zihniyetteyim aslında.
Yusuf çok kısa alayım.
Sadece bir şey soracağım. Birinci dokunulmazlıkta Melih Bey sayısını aldı. Çok iyi hatırlıyorum. Melih Bey'e kendim sordum. Best of'a çıkmak ister misin diye.
Çünkü best of'a bizler, eminim karşı taraf da öyle sö- düşünüyordur. Best of hepimizin canı gönülden istediği ama bir tarafta da ya çok yorucu parkur nasıl yaparım, İnşallah sakatlanmam diye dilekler bulunarak çıktığı bir platform. O yüzden benim yerime yarın Volkan abi çıkarsa ben mutlu olurum. Yani bizler orada ben çıkacağım, ben yapacağım diyecek bir zihniyette değiliz. Öyle bir ortam da yok zaten şu anda.
Bu arada Yusuf, full konsantre dinliyorum da sürekli Melih Bey diyorsun. Kendimi nüfuslukta gibi hissediyorum biliyor musun? Böyle bir müracaat varmış gibi bir hava yaratıyor. Yani Volkan abi diyorsun, e, Melih Bey deyince bütün konsantrasyonum alt üst oluyor dinlerken.
Ben ona geldiğim ilk günden beri karşı taraftaki arkadaşlarım da Melih Bey hakkındaki düşüncelerimi bilir. Melih Bey benim için naif, bunca yabanın içerisinde, bunca açlığın, sefaletin içerisinde gerçekten kibar, böyle e, onu dinlemekten hoşlandığım, bazen de daha dün e, balık restoranına götürecek ve neler yedireceğini anlatıyordu bana. Yani ben benim Melih Bey'le bir problemim yok. Sadece e, iletişimimizi düştüğümüz anda yapmayalım ya da sorunlarımızı düştüğümüz anda çıkarmayalım. Evet olabilir. Biz de duymamış olabiliriz. Belki o söylemiştir. Ama ben eminim ki be- en hassas olduğumuz konu Batuhan'ın da özellikle çok fazla dile getiririz. Kim çıkacak, kim iyi hissediyor. Bugün bile ben best of'a çıkmıyordum. Son anda Doğuş'la karar verdik birbirimize. Yani son saniye karar veriyoruz.
Batuhan, evet.
Melih abi eğer ki kendiyle alakalı kötü bir pozisyon görüyorsa bunu dile getirdiği zaman ya ona tepki göstermedik. Sadece yani her şey konuşulurken, Merve ile başlayan bir konuş, konuşulurken o belki de takımın bir eksiğini dile getirmek istedi. Ben de hani böyle bir şey yaparsak daha iyi sayı alırım demek istedi.
Budur. Bu kadar.
Ama hani bu konuda belki de birazcık sert bir üslupla söylediği için takımdan bir anda tepki çekti. Bu konu kesinlikle e, düğüm bir konu değildir. Biz hala yarın için çok e, güçlü bir şekilde oraya çıkmayı planlıyoruz. E, sayılarımızı almak için elimizden geleni yapacağız. Hala bir takımız. Yani bu bir düğüm değil. Bunu çözeriz. Hiç sıkıntı yok. E, sekize kadar olan kısımda biz zaten Yusuf'un da dediği gibi her zaman herkese diyoruz ki kim seçim yapmak ister? Bu şekilde yola çıktıktan sonra ki zaten şu anda ha o çıkmış ha bu çıkmış değil. Daha atışı görmedik arkadaşlar. Yani biz best of'u bile daha hani tamamlanmadan döngü kararı vermiyoruz. Herkese tekrar tekrar danışıyoruz. Yani burada kötü bir niyet yok. Sadece üslupta birazcık sert geldi takıma. Benim için zaten bir sorun yok. Bu konuyu çözeriz abi. Hiç sıkıntı yok.
Peki, çok teşekkür ediyorum.